1922 Bursa. Göz nuru bıçaklar yaparmış Remzi Usta sıcak ve gürültülü atölyesinde. Bir sabah özenle sarıp sarmalamış birkaçını. Heyecan içinde Ankara'ya göndermiş Mustafa Kemal'e. Remzi Usta, eseri sanatınız olan bıçaklarınızı Bursalı bir Türk ustanın yadigarı olarak değil, sanata karşı olan milli kabiliyetinizin delili gibi saklayacağım. Biz Türkler 100 sene evveline kadar her şeyi kendi çekicimizle, kendi örsümüz üzerinde vücuda getirir ve kendi çarşımızda, kendi elimizle satardık. İşte bunun için büyük bir millettik. Şimdi açılan devir demir devridir. Sizi bu devirde en büyük ustalarımızın arasında görmek ister ve tebrik ederim. Bu mektup sadece Remzi Usta'nın değil, tüm Bursa bıçakçılarının onur madalyasıdır. Ezeli sevdadır Bursa'da bıçak. Bir aşk ki erimiş demirden sıcak. Bilinir üç kıta ve köşe bucak. Bıçak dense Bursa namı söylenir.
Bursa'nın yetenekli ustalarının ellerinden çıkan bıçakların, kamaların, kılıçların namı öyle bir yayılmıştır ki günümüzde bile bahsi geçmektedir.
Hatırlıyor musun? Ben 5 yaşındayken karşıdaki dükkan vardı. Ben senin yanına gelmiştim. Ondan sonra ilk başta bana bıçak saplarına pim, çivi çakmayı göstermiştin. Sonra elime vurmuştum. Sonra bana o işi göstereceğine kızmıştın. Ben o ufaktan beri de senin yaptığın bütün işleri kafama yazdım. Makine teknolojisi geçti biz dediğin yerde de aslında bütün referansım senin elinde yaptığın modellerdi. Bıçağı elinde işlediğinde ona ne kadar incelik veriyorsun? Bıçağın talaşını kaldırdığında onu ne kadar inceltiyorsun? Bütün aslında hafızamda yazan şey oydu. Senin elde yaptığını ben makinede hala yapamıyorum.
Elektrikli fırınlar çıkmıştı. Yüksek teknoloji. Fakat orada suyunu verdiğimiz zaman bıçağın bazıları çok güzel su içiyordu. Bazıları su içmedi, hatırlar mısın? Daha elde tutarken elde patlardı. Neymiş? Aşırı suyunu veriyordu.
1326'da fethedilen Bursa, sadece Osmanlı'nın başkenti değil, demir işlemeciliğinin de başkenti olur.
Okul çıkışında gelirdin, bıçaklarını delerdin, terlemesini yapardın. Bıçakları say derdim, bıçakları sayardın. Belli bir yaştan sonra geldikten sonra hadi oğlum bunları telle, perçinle. O geçtikten sonra sana cila yapmasını, kutuya koymasını, kaç tane oldu, kaç tane kutuda var, paketleri say, kolye koy. Bunları yaptırırdım.
93 Savaşı'ndan sonra 1877-78 yıllarında gerçekleşen göçler sırasında Balkanlardan ve Rumeli'den gelen bıçakçı ustaları Bursa'da buluşur. Kökeni demirciliğe dayanan 700 yıllık Bursa bıçağı, göçmen ustalar ve onların yetiştirdikleri çıraklarla gelişerek bugünkü düzeyine gelir. Cumhuriyetle birlikte kılıç ve kama gibi silahların kullanım alanlarının azalması üzerine bıçak yapım tekniğinde yeniliklere gidilir. Ortalama 150 çeşit bıçak ilk kez Bursa Okçular Çarşısı'nın altındaki Dağıstan Çarşısı'nda satışa çıkar. Çarşı 1959'da çıkan yangınla büyük bir hasar alınca eski sebze haline taşınır. 2000 yılında bu bölgede yıkılınca bıçakçı ustaları Kayhan Çarşısı da dahil olmak üzere şehrin dört bir yanına dağılır.
Bu kara düzenliden teknoloji şeyine geçmeye başladık. O esnada geçtiğimizde makine aldık. Türk, İtalya yapımı, İzmir'den. Fakat ben kara düzenci olduğum için ört, çekiç, yağ, su, zımpara, taş buna devam ederdik. O teknolojiyi bilmiyordum. Sen lise çağlarında teknoloji okuduğun için hadi en büyük desteğim sendin. Başarılısın ama daha da başarılı olacağına inanıyorum.
Bursa bıçağının namlu süslemelerinde, sap malzemesi ve işlemesinde, Türk kılıcı özellikleri bazı bıçak türlerinde Bursa'ya özgü bir stil yaratılır.
Bursa bıçağını diğer bıçaklardan ayıran namlu çeliğinin esnekliğidir. Namlunun suyu, esnekliği, keskinliği ve kolay körleşmemesi bu kısımda şekillenir. Ustalık adını zaten bu kısımdan alır. Bursa'nın demir devrini yaşadığı ve bıçakçılığın önemsendiği yıllarda Bıçakçı ve Destereci Esnafı Cemiyeti adında 1926'da Nalcılar Çarşısı'nda bir dernek kurulur. 1939'da Karabük, 1960'da Ereğli ve 1975'te İskenderun Demir Çelik Fabrikaları kurulana dek çelik Avrupa'dan ithal edilir. Hatta yokluktan Yunanlıların sınırlarını belirlemek için diktikleri çelik kazıklar bile yerlerinden sökülüp kullanılır. Bursa'ya özgü oluklu yivli bıçak ve benzeri aletlerin tehlikeli bulunması ve saldırı amacıyla kullanılabilmesi nedeniyle 1953 yılında oluklu yivli Bursa bıçağının üretimine yasak getirilir. Yivli ve oluklu bıçaklar tutanakla toplanır.
Oğlum ilk bıçağı yaptığında ilk baştan şöyle bir seyrettim. Yapacak mı yapamayacak mı? Fakat çok güzel yaptı. Bu çok güzel yaptı. Ha!
Aslında ilk bıçağı yaptığımda da yılların birikimini hep kafamda tasarlamıştım. Dükkanda olmadığım zamanlarda ben bütün bunların hazırlıklarını yaptım.
Bazen uzun süreler olmuyordu. Ama her geldiğimde ileri muhakkak kenarda köşede bıçaklar görüyordum. Yapılmış.
Yakalandım yani. <laughs>
Kim yaptı? %90 benim oğlum yapmıştı. Ama şimdi pas geçiyordum. Eğer pas geçmeseydim ben onlara, bu çocuğum bugün öğrenemezdi bu işi.
Bıçakçılık bugün unutulmaya yüz tutmuş meslekler arasında gösterilse de, kıymetli ustaların çocukları ve torunları tarafından yaşatılmaya devam edecektir. Her usta yaptığı bıçağa imza olarak adını ya da simgesini kazır. Bir nevi şeref levhasıdır kazınan bu işaretler. 2014 yılında Bursa bıçağı için Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından coğrafi işaret tescil belgesi başvurusu yapılmış. 2018'de alınmıştır.
Bıçakçılığı severek yapıyorum zaten biliyorsun. Aynı zamanda ikinci bir işim var. Ama zamanımın %50'sini burada geçiriyorum. Bunun için sana teşekkür ederim. Sana minnettarım.
Sen benim oğlumsun oğlum. Bak ben gidiyorum. Sen burada kalıcısın. Bu işi yürütecek sensin. Ben değilim. Ben sadece sana gelirim, akıl hocalığı yaparım. Akıl hocalığı yaptıktan sonra çekip giderim. Tıkandığın yerde zaten yanındayım.